Selamlar Mahmut Usta, bize bugün kuzu kol ve kuzu but arasındaki farkı izah eder misin?
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen, bu Lammschulter, kuzu kolu hayvanın ön tarafından çıkar. Bu da Lammkeule, kuzu butu, bu da hayvanın arka tarafı.
Biraz da pişirme tarifinden bahseder misin?
Yani müşterinin arzusuna daha çok bağlı ama genelde kemiğinden ayrılır. Arka tarafı incikli haşlamalık oluyor. Şişlik olur, kızartmalık çıkarılıyor. Veya bunu güzel bir şekilde çizip de sarımsaklı, baharatlı fırına itekliyorsunuz tüm bir şekilde aşağı yukarı 2,5-3 saat kadar bir sürede. Bu kuzu kolumuzda bu da genelde işte kaplama veya haşlama yapabiliyorlar. Veya bazı müşteriler incik tarafını tüm bıraktırıp da kemiksiz yapıp kavurmalık çıkarabiliyoruz. Çok lezzetli bir et.
Peki sence hangisi daha yumuşak oluyor?
Kol bence biraz daha güzel ama kimisi de butu çok seviyor ama bence kol eti biraz daha lezzetli oluyor.
NG Markt Berlin. Almanya'nın en büyük ve en modern uluslararası süpermarketlerinden biri. Tazelik, kalite ve en iyi fiyat bir arada.